Merhaba arkadaşlar, bugün kar yağıyor.
Evet arkadaşlar, bugün çok güzel kar yağıyor ve Ebrar dışarıya çıktı. Ebrar, arkadaşların isimleri neler?
Bu Kayu, bu Pepe, bu da Kuş Ali.
Aliş. Evet. Bugün dışarıda ne yapıyorsun?
Size görmek istedim.
Evet. Bugün kuzucuğu gezdirecek Aliş'i değil mi?
Evet.
Kuzucuğumuzun adı Aliş. Evet. Hadi istersen biraz gezdir.
Tamam. Sepeti burada mı kalsın?
Evet. Ebrar karlı havaları çok seviyor ve yağmurda, karda dışarıya çıkmaya bayılıyor. Ebrar, mankenler nasıl poz veriyor?
Böyle.
Evet.
Burası.
Evet. Ebrar abla, Ebrar abla.
He.
Biz üşüyoruz.
İçeri giren mi? İçeri giren mi?
Ne yapmak istiyorlarmış?
Üşüyorlarmış.
Üşüyorlarmış. Peki sen üşüdün mü?
Dedi.
Tamam. O zaman arkadaşlara bay bay deyin.
Tamam.
Hadi.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Hani buraya bakarak.
Bye bye. Bye bye.
Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Sizi seviyoruz arkadaşlar.